Sağır kurbağa hikayesi. Bir zamanlar uzak bir ormanda bir derenin sakinleri arasında kurbağalar da varmış. Bu kurbağalar kendi aralarında bir yarışma düzenlemeye karar vermişler. Yarışmadaki hedef engebeli ve çok yüksek bir dağa tırmanmakmış. Yarışma için kurbağalar yerini almış, seyirciler de yerlerine geçmişler fakat yarışmanın izleyicileri hiçbir kurbağanın o kadar yüksek bir dağa tırmanabileceğine ihtimal vermiyorlarmış, hiçbirine inanmıyorlarmış. Nihayet yarış başlamış ve kurbağalar dağa doğru koşmaya başlamışlar. Yarışmayı izleyen diğer hayvan dostları, "Zavallı kurbağalar, hiçbiriniz o dağa tırmanamayacaksınız, hepiniz düşeceksiniz" diye bağırıyormuş.